Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs> O arabanın oradan çıkması imkansız Ayça, öyle değil mi?
Evet Sütlücüm, yani arkadaşlar iki tane arabanın arasında bir araba sıkışmış ve e, manevra yapıp çıkamıyor.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet. Ama ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Evet, çünkü daha önceden tecrübem olduğu için dedim ki bir tık geriye, siz de bir tık ileriye, siz bir tık daha geriye, şimdi tam sağ yaparsanız çıkarsınız dedim ve tam öyle oldu değil mi Ayça?
Evet. Şöyle. Evet, senin sayende araba kolayca oradan çıkabildi Sütlü.
<laughs> Evet, çünkü çok tecrübeliyim.
Ama sen araba kullanmıyorsun ki Sütlücüm.
Evet, kullanmıyorum.
Evet. E nasıl oldu o zaman?
Ayça'cığım, benim mükemmel bir oyunum var çünkü.
Ne diyorsun Sütlü?
Evet, evet, böyle araba park etme ve araba çıkarma üzerine mükemmel bir oyun. Oynayalım mı Ayça?
Evet, hiç oynamamışız. Ben bilmiyorum bu oyunu.
Evet, çok eğlenceli Ayça. Bu benim nasıl aklıma gelmedi? Niye biz seninle daha önce oynamadık?
Evet.
İnanamıyorum. Şeyde, içeride benim odamın, e, benim çekmecenin hemen altında, getirebilir misin?
He- hemen getiriyorum, bekle beni.
<laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizden arkadaşlarınıza bahsederseniz çok seviniriz. <laughs> Heh, heh, buldun mu?
Buldum Sütlü.
Çabuk çabuk getir çabuk. Arkadaşlar çok eğlenceli. Evet, oyunumuz bu.
Bunu
<laughs>
Rush Hour diyor.
Evet, ben araba park etmece diyorum.
<laughs> Tamam ama ben bu oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum Sütlücüm.
<laughs> Çok kolay, çok kolay ve çok eğlenceli Ayça'cığım.
Hmm.
Hem sana hem de arkadaşlarıma şimdi öğreteceğim.
Tamam.
Önce kutuyu açalım.
Tamam.
Evet.
Hem rengarenk çok güzel gözüküyor.
Evet. Daha neler var şaşıracaksın.
Merak ediyorum.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi içinde bunun bir sürü araç var.
Şöyle.
İtfaiye aracı var, araba var e, ve en önemlisi bir dondurma kamyonumuz var.
Vay.
<laughs> Evet, çok tatlış bir dondurma kamyonumuz var.
Sanırım şu. <laughs> Tamam.
Ve bu dondurma kamyonunun başına ne gelmiş biliyor musun?
Hayır.
Bir otoparkın tam ortasında sıkışmış. Gelmiş park etmiş ama diğer araçlar hep önün arkasına park etmişler.
Vay. Hı hı.
Peki bizim görevimiz ne?
Ne?
Bu ortadaki o tatlış minik güzelim dondurma arabasını bu otoparktan çıkarmak.
Ama burası çok dolu Sütlü.
Evet evet çok dolu. Şimdi o kartlarda biz, bizim için hazırlanmış böyle durumlar var. İşte o da hem bilmece gibi yani.
Hmm.
O durumların içinden bu dondurma arabasını kurtaracağız.
Hı hı.
Aynı bugün dışarıda yaptığımız gibi.
Anladım. Harikasın. Hadi bakalım o zaman.
Evet, hemen kartı çıkaralım altından.
Ha, anladım şimdi.
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
Şöyle koyduk.
Evet, orada çok güzel bilmeceler var arkadaşlar.
Tamam.
Hı hı.
Yani biz e, buradaki kartlara göre mi yapacağız?
Aynen öyle. O durumlara göre. Mesela bu durumda kalsaydı bu dondurma aracı nasıl çıkarırdık?
Hı hı.
Hmm, düşüneceğiz. Bir ileri bir geri hamlelerle çıkarmaya çalışacağız. <laughs> Başlayalım artık lütfen, ben çok sabırsızım biliyorsun Ayça'cığım.
Anladım. Tamam, hadi bakalım. O zaman buradaki şekle göre araçlarımızı yerleştiriyoruz, değil mi?
Evet. Evet, önce bir kart seçiyoruz. Sonra o karta göre yerleştiriyoruz ve dondurma arabasını kurtarmaya başlıyoruz.
Tamam, burada var.
<laughs> Hadi bir kart seç.
Hadi bakalım deneyelim. Burada bir kart var.
<laughs> Evet.
Tamam, o zaman buradaki şekle göre arabaları dizelim.
Aynen.
Tamam.
Önce kartımıza ben de bakayım. Hı hı, evet.
Tamam. Bakalım, size de gösterelim.
Hı hı, evet. Şu sarı kamyonu ortaya böyle koyacağız.
Haydi. Tamam. Şunları bir alalım. Hop hop.
Hepsini çıkaralım, hepsini çıkaralım.
Tamam, hepsini çıkarıyoruz.
Evet, şimdi bakalım nasıl bir sıkışmışlığın içinde bu dondurma arabası.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hiç üzülme dondurma arabacık, seni kurtaracağız.
Şimdi çizgi kapımız burada.
Evet, önce onu tam ortaya koyuyoruz.
Dondurma arabamız burada. Tamam.
Evet.
Şöyle.
Hı hı. Ne var?
Şu yeşil arabamız değil, şu yeşil arabamızmış.
Evet. Evet. Bir sarı şey, şu sarı sarı kamyonu koyacağız.
Bunu da böyle. Tamam.
Evet.
Şu sarı kamyonumuz burada.
O sarı kamyon işimizi bayağı bir zorlaştıracak.
Gerçekten mi?
Evet.
Eyvah, hadi bakalım.
Tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama çok eğlenceli arkadaşlar. Evet, başka?
Şimdi bunları kaldıralım.
Evet, durumumuz hazır mı?
Evet, çok az kaldı.
Kapımız nerede? Otopark kapımız.
Otopark kapımız tam burada.
Evet. Şimdi Ayça'cığım.
Hı.
Başlıyoruz.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim Sütlü. Bu sadece o zaman ileri geri hareket eder.
Tabii ki. <laughs> İşte işin zorluğu da bu. Evet arkadaşlar, arabalar sadece ileri geri hareket edebiliyor.
Hı.
Bu bize bir zorluk yaratıyor ama daha çok eğleniyoruz.
Evet, bakalım bu problemi çözebilecek miyiz?
Du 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 du. Evet, bir iki üç başlıyoruz şimdi.
Tamam. Sütlücüm.
Ee, önce şu...
Şimdi bunlar gidemiyor, ilerleyemiyorlar.
Evet. İlk giden hangisi? Bak bakayım bir.
O zaman ilk yapmamız gereken bence dondurma arabasını geri çekmemiz.
Tamam. O zaman geri vitesi tak ve arabayı geri alalım.
Tamam. Tamam. Rın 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 rın.
Güzel. Evet, güzel.
<laughs> Tamam.
Şimdi e, şimdi kimin önünü açtık biz?
Şimdi.
Onu geri alarak.
E şimdi o zaman yeşil araba ileri doğru hareket edebilir.
Evet, onu aynen onu bir aradan çıkaralım Ayça'cığım.
Tamam. Böylece belki de yola açılacak dondurma arabasını.
Evet.
Heh.
Evet. Şimdi yeşil arabayı geri aldık. Şimdi ne yapacağız Ayça'cığım?
Evet.
Ben biliyorum ama senin bulmanı istiyorum. Çünkü ben bu konuda uzmanım.
<laughs> Tamam, ben de acemiyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam.
Şu sarı kamyonu ne yapsak acaba?
Bence Sütlücüm bu sarı kamyonu en geriye alıp böylece pembe arabanın çıkmasını sağlayabiliriz.
Hmm. Hı hı. İşte bu Ayça'cığım. Sen de çok yeteneklisin bu konuda. Süper. O zaman sarı kamyonu geri alalım.
Teşekkür ederim. Sarı kamyon ruf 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 düt düt.
Sesleri yapalım.
Dondurma arabamızın önündeki tek engel o küçük pembe araba olduğu için pembe arabayı biraz ileri götürürsek arabamız çıkabilir.
<laughs> Evet. Küçük pembe minik arabacık, biraz ileri gidebilir misiniz?
Vın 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 vın.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Ve dondurma kamyonumuzun önü açıldı. Evet, minik dondurma kamyonu kurtuldun artık.
Evet. Dondurma arabası geliyor.
Hey. <laughs> Evet.
Hop hop ve kapıdan çıktı.
Hadi bakalım dondurmanı çocuklara götür. <laughs> Evet.
Dondurma zamanı.
Oo, evet.
<laughs> E Sütlü bu çok kolaymış.
Aa, demek öyle Ayça'cığım, çok kolaymış.
Evet.
Ayça'cığım seni en kolay seviyeden başlattım. Bu tam dört aşamalı bir oyun.
Ha.
Kolay, zor, çok zor ve en zor. En zor, inanılmaz zor. Kimsenin çözemeyeceği müthiş zorlukta, zorlukta, zorlukta bir zorluğu da var.
<laughs> Tamam.
<laughs>
O zaman istersen bir aşama daha zora geçebiliriz.
En zor, mükemmel zor, inanılmaz zor yapmayalım mı?
Ona şu an cesaret edemiyorum. İstersen aşama aşama gidelim.
Tamam peki o zaman.
Tamam, evet.
Bir orta seviyesine geçelim o zaman.
Tamam. Aa evet, bu yeşil renkler kolay olanlar.
Evet.
Ve burada da orta zorlukta olanlar var. O zaman onu yapalım.
Evet. <laughs>
Tamam. Şimdi tekrar bu şekildeki gibi araçlarımızı yerleştireceğiz o zaman.
Evet.
Değil mi?
Şimdi kamyonumuz yine gitmiş, yine kendini bir yere sıkıştırmış.
<laughs> Tamam.
Bak seni küçük dondurma kamyonu, yaramaz dondurma kamyonu.
Bu sefer burada.
Hı hı. Bak en geriye park etmiş kendini. Niye?
Tamam.
Çünkü zor çıkacak.
Şurada bir mavi arabamız var.
Hı hı. Ah mavicik, niye onun önünü kapatıyorsun? Evet.
Kamyonumuz burada.
İtfaiye kamyonu, kırmızı, tatlış. Evet.
Şu yeşil arabamız burada.
Evet, işler zorlaşıyor.
Bayağı hem araba sayısı da arttı Sütlü.
Evet, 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 evet Ayça'cığım.
Ve bir polis arabası geliyor buraya.
Evet, polis arabası da nereye geliyor? Bak o da tam oraya sıkıştırdı.
Evet. Bir tane de bu.
Of, arabamız iyice sıkıştı. Nasıl kurtaracağız bu dondurma kamyonunu?
E tamam. Böyle bakınca kolay gibi gözüküyor bence.
<laughs> Tabii kolay olur Ayça'cığım. Karta iyice bakmamışsın ki.
Evet.
Bak bakayım karta.
Neden?
Şurada bir kamyon işleri daha da zorlaştırıyor olması gerekliydi.
Ay haklısın. Evet, kırmızıyı koymuşum, sarı otobüsü unutmuşum.
Onu da yerleştirelim. Ya, ya sarı otobüste öbür tarafta. Evet arkadaşlar, dondurma kamyonumuz, itfaiye araçları, sarı otobüsler, kamyonlar, polis arabaları tarafından sıkıştırılmış.
Evet.
Acaba Ayça'cık onu kurtarabilecek mi?
Bu problem biraz daha karmaşık görünüyor.
Sana güveniyorum Ayça'cığım.
E, tamam.
Öğrettiklerimi düşün, tamam mı?
Tamam, düşünüyorum ve bunu çözebileceğime inanıyorum.
Evet. Önce ne yapalım şimdi?
Şimdi Sütlücüm, amacımız dondurma arabasını hareket ettirmek ama onun önü kapalı.
Hı hı. Evet. Evet.
O zaman eğer maviye ittirirsek yine de geçmez.
Hı hı. Çünkü mavi ittirirsin, öbürsünün önü kapanmış oluyor.
Evet. O zaman bence şu otobüsü biraz galiba geri almamız gerekiyor.
Hı hı. Tamam o zaman hem geri vites, e, sen taktığın an ben sesini yapacağım, sen yap.
Ha tamam, dur o zaman sen bir daha. Şimdi alıyorum.
Evet. Al. Dit, dit, dit.
Evet.
Evet yerleşti.
Aldık.
Güzel. Hmm.
Şimdi <laughs> ne yapıyoruz Sütlücüm?
Arkadaşlar bu biraz zorluymuş.
<laughs> Evet, bu gerçekten zormuş.
<laughs> Hı hı. Şimdi sana birazcık yardımcı olayım Ayça'cığım.
Evet. Evet, çok sevinirim.
Bu e, pembe ve yeşil aracı da geriye alalım.
Hmm.
Hı hı.
Şöyle birer kare mi?
Evet, bir kare tık tık birazcık geriye.
Tamam. Tık tık. Tamam.
Evet, şimdi.
Şimdi o zaman e, polis arabasını da öne alabiliriz.
Evet, çünkü onun artık önü açıldı. Hı hı.
Evet. Şunu şöyle biraz ileri.
Wow, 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 wow.
Vu vu vu.
Şeyini yakayım mı? Evet. Wow, wow, wow.
Evet.
Teşekkürler. Sizi ileri aldık. Şimdi durum nedir?
Şimdi E, mavi arabamızı hala çekemiyoruz.
Evet.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz?
Ne engelliyor acaba mavi aracı bizim aracımızı?
Hmm, düşünelim.
Acaba e, bu şu mor minniş aracı da iki tık ileri mi alsak?
Tamam. <laughs> Bu ipucu için çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Tamam.
Evet.
O zaman şimdi bu kırmızı itfaiye arabasının da önü açıldı.
Hı hı. Tabii canım, hadi bakalım kocaman itfaiye aracı, biraz kıpırdama zamanı.
Onu da tamam. Şöyle götürüyorum.
Dun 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 dun.
Tamam. O zaman bu durumda dondurma arabasının önündeki e, mavi arabayı da geri çekebiliriz.
Güzel. Evet. Evet, bir tık geri çekmemiz yeterli. Mavi araç için biraz müsaade eder misin?
Tamam.
Bir tık geri.
Bir tık geri çektik.
Çok güzel.
Tamam.
Şimdi biraz düşünmem gerekli.
Tamam.
Hmm. Dondurma aracımızın önü açıldığına göre onu ileri alalım mı gidebildiği kadar?
Evet. Gidebildiği kadar götürüyoruz.
Bas gaza dondurma aracı. İşte bu.
Tabii ki çarpmaması lazım.
Üç kare götürdük. Çok güzel.
Evet.
Şimdi
Şimdi o zaman hmm, mavi arabayı ileri alacağız ki itfaiye arabasını da geri çekebiliriz, değil mi?
bir şey söyleyeceğim. Evet. Ayça'cığım bu konuda çok iyisin gerçekten.
Hmm, çok eğlenceli.
Çok iyisin. Tebrik ediyorum seni.
Evet.
Çok güzel.
O zaman itfaiye arabasını pıt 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 geri çekersek ve önündeki mor arabada geri çekilirse ne olur?
Hı. Ama işte bu dondurma aracımız bu zorlu parkurdan da kurtulmuş olur.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet, mor araba geri geri gidiyor ve dondurma arabası kapıdan çıkıyor.
Eee, di ding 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 di di ding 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 di di ding ding ding.
Vup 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 vup.
Git ve dondurmalarını sat dondurma aracı.
<laughs> Dondurma zamanı.
İşte yine kurtardık.
<laughs>
Ayça'cığım sen gerçek bir kahramansın.
Ay, teşekkür ederim Sütlücüm.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok keyifliymiş gerçekten.
Arkadaşlar biz bunun en zor, mükemmel, inanılmaz çözülmesi zor. Abi kimsenin yapamadığı en zor seviyede oynamaya devam edeceğiz.
Eğer sizin de çok sevdiğiniz oyunlar varsa lütfen bize iletişim adreslerimizden gönderin ve biz de onları oynayalım.
Evet, evet arkadaşlar gönderin bakalım bakayım çok eğlenceli oyunlar gönderecek misiniz? Merakla bekliyorum. Hadi bakalım şu seviyeyi görelim Ayça'cığım.
Bekliyoruz.
Öğrettiklerimi düşün, panik yapmadan oynayacağız.
Tamam.
Göster bakayım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
En zoru mu diyor?